Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün G T A beş oynuyoruz. En efsane dev gibi G T A kadrosuyla oynayacağız. Oha, bir sürü takım var ha. Vallahi de dengeli güzel bir takım. Hadi beyler, herkes iki kişi. Gel oraya arkamdan, onların eline vereceğiz.
Oturan ya bizim
Yavaş kardeşim.
Kardeşim
Vales buradan aşağı, aşağı düşmemiz gerekiyor mu sence?
düşme Oradan atlayacaksınız. Ortadaki delik derbi beyler. Ortada bir girdap var. Tuvalet deliği gibi.
Mi? Wallride yapıyorum orada.
Tuvalet deliği gibi bir girdap var, görmüyor musunuz?
Sünger wow.
Ben, ben görmüyorum kanka.
<laughs> Biz sende yanardağ görüyorduk ya ya. Ogi kendine gel.
<laughs> Tamam kanka, vurma.
Allah'ım uçuyorum.
Muhammed,
Aa, oturdum oturdum oturdum.
Evet sen lav yarattın.
Oha. Oha tuvalet deliği. Oha böyle.
Aa, aa, aa Batur'a düştü. Aa düşmedi düşmedi. Oha. Muhammed Muhammed düş. Geliyorum.
Siktir git.
iki iki, herkes iki kişi.
Bakım yok gibi ki herkes birbirine geliyor.
Ben de kafa rahat tek
Aha Baturay.
Kendine kanka.
Takım arkadaşı onu sattı.
Oğlum, Arkadaşım var, o da beni aşağı attı amına koyayım.
Şerefsiz Vales.
İstesem atamam bak, pardon.
Of be kaya be.
Oğlum
oh, nasıl vurdu acımadı.
Ben giremiyorum.
Şerefsiz. Ya bir aşağı şöyle etrafta dönsenize ya insan gibi.
Allah belanızı ya.
Baturay.
Hadi. Ah.
Oğlum ne patlıyor lan?
Aha aha aha. Hadi ya biriniz düşün amına koyayım.
Aha aha.
Ama hepsi gitti.
Beni düşürecekler diye hepsi aşağı uçtu. Beni düşürmek için hepsi aşağı uçtu. Allah Ekber. Aha. Aa! Takla attı takla attı. Aha uçuyorum.
Beyblade gibi lan.
Düzeldim düzeldim, iyiyim. <laughs> Beni sapık sapıklık yapmayın beyler, insan olun, dayanmayın.
Ben pembeyim diye bir şey olmuyor herhalde.
Çarpıp çarpıp duruyorlar ya. Kaya tek başına kazanıyor ya. Düş artık amık. Aha sıçtık sıçtık vallahi sıçtık.
Patlat Muhammed, patlat Muhammed.
Ananı aaa! Hadi beyler ya, insan olun da savaşalım. Hayır hayır hayır. Dur kaya vuracak, kaya vuracak, kaya vuracak.
Kaya vur bana,
Hayır.
Ön tekerlekliyle tutundu oraya.
Bak ya.
Kimse kalmamış burada ya.
Baturay nasıldın Baturay?
Kaya ya.
Çok güzel düştü.
Baturay.
Yapma.
Hem kendimi hem Kaya'yı öldürdüm.
Müthişsin kardeşim.
Benim için iyi oldu kanka.
We are
Baturay bir rahat bırak, şurada pusuya yattım.
Ananı. Aa, vuruyorlardı. Ayıp ya.
Mami siktir git. <laughs> Mami siktir git.
Sen benim arkadaşıma nasıl vurursun yarrak? Aa, yanlış bir şey.
Sen
Hadi kapışmak isteyen duvarlara gelsin.
Oğlum niye bana vuruyorsun oğlum ben?
Ben sana vurmadım ki.
Şimdi o piu piu.
Avımı izliyorum.
Ya Baturay'a vurdum.
Ben de.
Avımı izliyorum.
Oğlum gelen gidiyor.
Avımı izliyorum.
Çarpın.
Geçen.
Kaya üzülme Kaya.
Avımı izliyorum. Avımı buldum. Allah Ekber!
Aha.
Aha aha.
Ha.
Asiktir.
Ha.
Aha!
Kaya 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 sen bizimle birlikte ol.
Oho! Oho!
Adam
Amına koyayım bizimle ol Kaya.
Ya ben bana çok güzel atıyordum ya. Efsane atıyordum ya.
Lan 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 sen çok kralsın lan.
Oha.
Biliyorum kanka.
<laughs> Uçurdum.
Allahu Ekber.
Allah.
Oğlum yeter mi yeter mi?
Ay Enes, Enes'i vur vur.
Hayır hayır hayır.
Enes gitti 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 gitti.
Vur vur vur.
Hayır, ay şerefsiz, ama şerefsizleri.
Herkes düştü ya.
Ama şerefsizleri.
<laughs> Oha!
Siz adam değilsiniz.
İn lan aşağı.
İki kişi kaldı.
Bir dakika bak, arabam ters duruyor.
Ama beyler.
Allah.
Oğuz gel biz de aşağı.
Kaya.
<laughs>
Bitirin beyler.
Hadi aşağı.
Gel.
Kaya seninle parodi yapmak çok
Beyler insan olun,
Ben adam
büyük bir zevk.
insan olun, insan olun lütfen, insan olun, insan olun.
değilim. Ben de ben adam değilim.
Ama
Adam adam ol.
<laughs>
Aha Batur öldü.
şerefsiz o. İkiniz oynadım.
İnsan ol, insan ol, insan ol. Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Yavşaksın sen.
Oğuz aşağı atla bak. Adam, adamlık yap şurada.
Atlama Oğuz, atlama, kazanalım.
Adam.
Kardeşim.
Oğuz nasıl atlarsın?
Adam.
Kesiyorsun.
Sinirlendirdiniz lan beni. Yeter lan. Yeter lan. Gel lan amok velesi.
Beyler niye benim peşimdesiniz ya?
Beni atmaya çalışıyorsun.
Hayır Muhammed, Muhammed, hayır Muhammed, hayır.
Aha amına kodum. Aha amına kodum gidiyor.
Enes ne oldu Enes?
Beni atmaya çalışıyorsun.
Oo.
Biz en iyi arkadaşlar değil miydik?
Beni atıyorsun. Allah Ekber.
Allahu Akbar.
Ben seni atmadım.
Lütfen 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 amına kodumun gerizekalısı.
Bak Baturay atıyor. Oha! Attım.
Muhammed.
Ben bu dünyanın insanı
Beyler ben buradan
Oo
değilim evladım.
gidiyorum.
koydum. Hadi adam olun aşağı gelir.
Vallahi gideceğim.
Götü azıcık yiyen aşağı gelir.
Adios.
Ya götü yiyen yok mu aşağı
Sakın.
Gidiyorum.
gelecek ya? Götü yiyen yok mu hiç?
Ben gidiyorum.
Son oyunu bayağı zor ve zekice
Gel gel Vales, Vales gel gel Vales.
Geliyorum.
hazırlamışım. Bunun için bayağı bir insan, bayağı bir doktorlar, doçentler uğraşıyor ama hala bulamıyorlar.
Ağırlık yapacağız, daha sert çarpacağız.
Ama Vales bulmaya yaklaştı çünkü birazcık ipucu verdim.
Ee, ben haklısın.
Vales hazır mısın burada kalmaya?
Evet.
Ama sizden de aynı
Enes
Ben şöyle kaldım.
performansı bekliyorum.
ipucundan önce bulamaz mıydım? Oralara kim geldi Enes?
Aynı performans bekliyorum. Son oyununu bulanlara tebrik ediyorum. Gerçekten beynini kullanan insanlar.
Ne diyorsun ya?
Baturay bulamaz mesela.
Arabaya düşelim.
Yapıyorum düşmüyor.
Beyler Batur'a yaklaşmayın.
Ben iniyorum Baturay, şansını deneyeceğim.
Batur'a yaklaşmayın. Batur'a yaklaşmayın.
Ah ah.
Aha kaçtı. Vales beni
Aa Baturay
Kaya taklar
kurtar, beni kurtar.
kurtuldum.
atıyor Kaya.
Kaya bizi diskoya götür.
Baturay'la Vales nerede?
Tek başıma
Lan ne
Baturay,
alacağım bu oyunu.
yapıyorsun?
Baturay ölmüş.
Yendik ama olmadı.
Ben nasıl öldüm
Olmadı.
Kardeşim sen kendi arabanı sana kadar.
kanka affedersin de.
Ananı Aaaa!
Ben gene Enes.
Adam değil bak, aşağı delmeyen Yusuf Yusuf atan bir love.
Size diyor beyler.
Ah Vales yapma.
<laughs> Enes öldürme, arkadaş olabiliriz. Seni çok seviyorum.
Gel yumruklaşalım gel.
Enes ölüm değil, son durum neticeli olması bir şey.
Hayır.
Hadi.
Bombayla vuruyor.
Hadi Vales.
Ah.
Hadi Vales. Hadi Vales.
Bu benim son vuruşum.
Hadi Vales. Aha koydum ona.
Benim son vuruşum.
Yok oldu.
<laughs>
Ya götü yiyen bak, aşağı götü yiyen gelsin, yumruk dövüşü yapacağım sadece bak.
Beyler düşüyorum.
Fuck.
Beyler kaldım böyle.
Al işte azıcık. Hayır kenarda bekledim.
Mervan'a koydum.
Geldi vurdu.
<laughs>
<coughs>
Adam gibi.
Şükürler olsun ya Rabbim ya Resulallah.
Ve sonunda Oğuz kazandı. Takımım kazandı, işte budur.
Seni seni sevmiyorum.
O bayağı kalabalık yarışıyoruz ha beyler.
Kardeş dur ciddi sevmezdim.
Beyler rekabetin farkında mısınız? Bu yarışta birinci olan oyunun dayım birincisi olacak.
Dayım birincisi mi?
Öyle mi?
Evet.
Daimi.
Dayım.
Dananananam.
<laughs>
Mervan'ı birinci yapmıyoruz beyler.
Den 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 den. Den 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 den.
<laughs> Ne oldu?
Oğuz Oğuz Oğuz.
Daha birinci olandan mı
Oha ne oluyor?
Ben <laughs>
Saldırın beyler. İnsan gibi sürün arabanızı.
Allah razı olsun.
Sikeceğim arabanızı.
Ne oluyor amına koyayım ya?
Lan ne oluyor?
Kim o kıçıma dokunduran?
Ben ben ben.
Ben
Allah razı olsun. Ananı.
Hadi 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 yapma, dokundurma bana, dokundurma, ağzına sıçayım. Al al, alamadım alamadım.
Alamadım, alamadım.
Ağzına sıçayım ya.
Ağzına sıçayım. Kimse checkpoint alamadı. Bu yedi kişilik harita değil bu beyler. üç kişi anca biter bu.
Ya Mervan aldı, hepinizin içinde birbirinize vurdunuz.
Çok tehlikeli bir harita bu.
Kanka Oğuz bana çarptı yukarıdan. Sapık.
Bu çok tehlikeli bir harita.
Gerizekalı sen bana çarptın, ben havadaydım.
Çok tehlikeli.
Lan tepeden bana çarpan kimdi bilmiyorum o zaman.
Beyler yine checkpoint alamadım.
İnsan gibi sürün ağzına soktum.
Ben alt F dört çekiyorum.
<laughs> Aha Muhammed'e checkpoint
Görüşürüz.
Kardeşim görüşürüz.
Ana
aldırmadım.
Allah belanı.
harita çok
Aa Baturay.
<laughs>
Ben bu haritayı bilmiyor musun?
Az kalsın çarpıyordum kanka.
Sıyırdık.
Oğlum ne yaptın oğlum ya?
Mervan'a çarpın, Mervan'a çarpın.
Git lan buradan. Git lan buradan.
Yok yetişemedim.
Beyler ben alt F dört çekiyorum.
Hayır yetişemedim.
Görüşürüz. Checkpoint alamadım.
Aa Mervan düştü.
Ağzına sıçayım seni
Muhammed çıkma.
<laughs>
Bu, bu harita çok eski, bayağı eski.
Abi bu harita eski bayağı ama
Bundan sonra yeter amına koyayım ya.
aldım hadi.
Oha patladı. Lan çekil lan.
Kaya. Ya beyler Kaya bana oynuyor.
Atla.
Ben oynamak <laughs> istemiyorum.
<laughs> Kaya oyna ona Kaya. Birinci benim.
Ya önüme önüme çıktı.
Birinci benim. Dayım birinci geliyor.
Ya dayın mı birinci?
Dayım.
Dayım dayım.
<laughs>
Daima birinci olan kişi. Daim.
Shit.
Son oyununun muhteşem,
Oğuz dur, Oğuz dur, Oğuz dur. Ha!
Aha gitti.
çözülemez, zeka
Oğuz.
Oo gitti.
gerektiren son oyununun yaratıcısı.
Git lan buradan.
Evet benim o.
Beyler yoldan çıkar mısınız?
Muhammed nasıl yapamıyoruz Muhammed?
Bak bak.
Batur azıcık geri git, Batur azıcık geri git.
<laughs> Arkada kavga ediyorlar.
Yeter ittirme tamam. Yeter bu kadar. Daha fazla.
Hayır yetmiyor.
<laughs> Bak bak.
Kanka yetmiyor, yetmiyor.
Kaç kişi orada takılmışlar amıkla onlara. <laughs>
Aldım.
Baturay seni yola soktum kanka.
Aldım. Aldım checkpoint aldım.
O ne oğlum?
Yeter.
Baturay seni ben ittirdim.
Allah razı olsun ya.
Beyler ne yapıyorsunuz?
Abi benim arabam burnu çarptı.
Beyler burada ne yapıyorsunuz?
Bıktım ya.
Ben tur attım geldim. Selam Baturay.
Hoş geldin bebeğim.
Selam bebek.
Oo beyler siz daha Muhammed yapma. <laughs> Tamam iyi.
Beyler N D N G ailesi birinci.
Ah, şerefsiz!
<laughs>
Şerefsiz! Şerefsiz!
N D N G birinci beyler.
<laughs> Enes!
Bir challenge'a bak.
Ne derece koydu.
Enes beni geri çektin.
<laughs> Nasıl geri çekebilirim amına koyayım?
Enes beni geri çektin orada.
Vales'le şöyle bir çarptırayım.
Ciddi ciddi geri çektin, checkpoint'i alamadım.
Üzgünüm Enes.
Selam Mervan.
Beyler Allah be. Beyler yine uçamadım beyler, ne yapıyorsunuz ya?
<laughs>
Bana mı oynuyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz ya?
Reaper'lı olmuyor.
Mervan yapamıyor. Mervan D N F olacak. Dayım D N F.
Ya dayım
Ne alaka lan?
Daim.
ne kardeşim, dayım ne?
Daim.
Senin dayın niye yapıyorsun?
Daimi.
Evet.
Aa, ikinci turdayım.
Ya beyler yapamıyorum lan, kafayı yiyeceğim ya.
Baturay yetiş bana çabuk.
Kardeşim N D N G birinci şu anda.
N D N G birinci N D N C koyuyor. Yetiş hadi hadi hadi.
Eyvallah kardeşim.
Aha yetiştim. Baturay çok mu arkadasın?
Hızlı gideceğim Baturay.
elli saniye var aramızda, hadi. İkincisin.
Kanka artık sen gerimizi düşün bir de.
<laughs> Yazmıyor oğlum diğerlerinin zamanları.
<laughs>
<laughs>
Benim yazıyor olması lazım.
Mervan'ınki bir dakika on yedi saniye.
Ben ikinci tura, ikinci tura yeni girdim.
Sikerim böyle Reaper yapılmıyor.
Kardeşim yapılır yapılır.
Helal low musunuz? Niye yapamıyorsunuz? O kadar zor değil.
Kanka kalabalıkken yapılmıyor, anlamıyorsun.
Easy bir şekilde yapılıyor işte.
Ne alaka?
Araba gitmiyor ki.
Selam Oğuz, nasılsın?
Ne alakası var?
Tekerini sikeyim senin.
Oğuz niye gitmiyorsun Oğuz?
<laughs> Bence kalabalıkla alakası yok.
<laughs> Kardeşim hız alamadım.
Oğuz kıpırda.
Geç.
Heh.
Beyler
Beyler
Muhammed selamünaleyküm.
ne yapıyorsun?
yapamadığınız şeyi tek seferde yaptım tekrar yine. Ama klavları.
Muhammed neden ittin beni Muhammed?
Aa düşüyorum.
Soktum oraya.
Baturay hadi ikinci olmak zorundasın.
Bak bak seni sokacağım. Bak sen oturdun.
İkinciyim kardeşim zaten.
Tamam ikinci bitirmen lazım.
Al. <laughs>
Evet.
Kanka beni geçmeye tehdit edecek kimse yok şu anda, rahat ol.
Daha yapamadılar mı ilk turu? İlk,
Ben
Ben Baturay.
Hayır.
yapamadım.
ilk turu daha yap
Bak
Ya!
Selamünaleyküm Mervan.
bir şey diyeceğim.
<laughs> İlk turu daha yapamamışlar.
Bir şey diyeceğim. Bak bak dur dur.
Ya Allah'ım ya.
Bak sabahtan beri Vales'le bak ya.
Ya!
Mervan selam.
Ya kardeşim.
Bir yere mi gideceksin kardeşim?
Arabam kötü zaten oğlum.
Gene geldim.
Hayır, hayır Baturay.
Selam amaklavları.
Hayır.
Kanka gel şunu itelim.
Nerede Mervan?
Hayır.
Kaya gel Kaya. Bu senin Red Bull paketlerini geçmeye çalışıyor değil mi Kaya?
Hayır.
Aynen Red Bull'larımı.
<laughs> İttir ittir. Ağzına sıçayım.
Nerede? Aha buldum Mervan'ı. Mervan nasılsın kardeşim? Selam ananı. Aaaa!
Hepsini aşağı attım.
Sak ya.
Amık Mervan'ı geliyor. Amık Mervan'ı geliyor.
Ne bileyim lan, fizik kurallarına aykırı bir daha yazacağım, görecekler ya.
Amık Mervan'ı geldi.
Benim araba yapmıyor.
<laughs> Tam üstüme indi.
Enes ne <laughs> Enes ne yapıyorsun?
Selam Mervan. Geçmene izin veremem.
Kaya selam canım. Niye beni ezdin?
Aaaa! Beni nasıl atarsın Mervan?
Ya siktir git sen yine.
Mervan geliyorum.
Oğlum lanet misin lan sen bunun başına?
Lan kimsin sen amık Mervan'ı?
Merhaba.
Allah belanızı versin!
Geçen
Beni niye durdurdunuz?
Baturay selam canım.
Yapamadın mı?
Mervan'a çarpmadılar, bana
Olamamış.
Selam canım.
çarptılar.
Bak sabahtan beri Vales'le havada çarpışıyoruz.
Aa!
Ağzını sıçayım senin, ağzına sıçayım. Kodum. Kilosuz. <laughs>
Sen Allah'a emanetsin abi.
Ben ikinciyim, tamam yaptım bu sefer. Bir önüme çıkmazsa sihirli bir şekilde. Aha, aldım, tamam tamam ben ikinciyim.
Hazır.
Fuck this shit ama.
Koydum Muhammed'e, amık Muhammed'e.
Ya sus. Yetiştim ben sana bir kere, tamam mı?
Amık Muhammed'e. Yetişemedim, bokum ye. Kazanıyorum, kazanıyorum.
Kazanamıyorsun. Baturay birinci bir kere. Bokumu ye.
Aa, amık Mervan'ı beni durdurmaya çalıştı.
Şerefsiz!
<laughs> Hadi Mervan.
Kaya dur. Kaya ne yapıyorsun? Kaya, Kaya ne yapıyorsun ya?
Hadi Mervan.
Kaya ne yapıyorsun Kaya ya?
Salak. Ne oldu şimdi? Ne yaptın? Ne yapıyorsun?
Muhammed gaza bas bir şekilde Muhammed.
Ne yapıyorsun?
Kanka havada gaza basılmıyor, haberin olsun.
Ne yapıyorsun Mervan? Ne yapıyorsun Mervan? Beni, beni, beni bu şekilde mi durduracaksın?
Muhammed bir şekilde geç şunu.
Beni bu şekilde mi durduracaksın?
Hadi hadi durdursana beni. Aşağı geçmek çok mu zordu Mervan?
Adamsan geri gel lan.
Hadi Mervan.
Gel lan arkama geç lan.
Hadi Mervan. Hadi Mervan.
Şerefsiz.
Hadi be.
Beni durduramadı ama.
Muhammed denedim en
Ya, yana, yanından böyle tüy gibi geçtim Mervan, böyle rahatla.
Mervan sana
Sniperlar versus motorcular.
Sizi vuracak mı?
Aa vurdular. Hayır bir dakika, ilk beni vurmayın. Ama koduklarım videoyu ben çekiyorum.
Beyler.
Beni niye vuruyorsunuz ilk?
Vurdum bir kere.
Baturay.
Yapmayın.
Tamam Baturay kalksın.
Vurmayın. Vurmayın. Vurmayın.
Kalksın aynen kalksın.
Beyler beyler lütfen ilk en son beni vurun, tamam mı?
Beyler,
Baturay içeride jelibon yiyor amına koyayım.
Jelibonları bitiriyorum ya.
Ya lan.
Dın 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 dın. Çılgın Baturay. Aha.
Ne dedi ben anlamadım.
Ya sniper bırakın ama koduklarım. Adamlar gidiyor.
Enes ne dedim bir daha söyle, belki bir sniper bırakırım.
Mervan'a vurun.
Enes ne dedi demin ya?
Neden Mervan'a en son beni vurun?
Beyler Enes demin ne dedi bana bir de
Beyler adamlar gidiyor gidiyor.
Kardeşim,
İstanbul'da yaşadığım yani.
Vurun.
Vales,
Vurdum.
Şerefsiz lastiğime vurdu.
Önemli
Aa düştü. <laughs>
Kanka benim
Benden başkası
Lan sniper yok. Aha geldiler.
Ben onu havada öldürdüm.
Şerefsiz
Öldüler mi? Öldüler mi? Koyduk mu onlara? Neredeler motorcu sniper lanetler? O Oğuz çık dışarı, adam gibi erkek gibi çıkarsan vurmayacağız. Heh işte böyle, bize bak. Bize bak. Bir şov yap. Senden bir şov istiyoruz Oğuz. Senden bir şov istiyoruz.
Aa Oğuz vuruyor.
Bekle vurma dur. Bir dakika dur vurma. Onunla konuşalım. O bizim kölemiz artık. Bize şov yap. Dans et.
Siktirin gidin lan.
Amına koydum.
Aşağıya bırakır mıyım lan ben?
Tamam beyler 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 en son beni vurun lütfen.
Tamam.
Beyler.
Enes Enes dur Allah aşkına dur. Enes yemin kanka bin.
Elimdeki de benim bu silah değil mi?
Tamam kardeşim.
Ha arkasını alıp bize sıktıracak.
İn lan.
Kanka en son seni vuracak. Gerizekalı mısın? Beni de kurtarıyorsun
Hayır. Hayır. Hadi devam go.
Gerizekalı beni almadı yanına ya.
Aa!
Abi, kimdi o? Kimdi? <laughs> Sen miydin?
Allah belanı. Beyler beyler durun düştüm. Allah için bak. On onurlu olan şerefli olan vurmaz.
Ha,
Baturay!
Siz.
Kaya bin kanka bin, bir daha bu binerken vururlarsa şerefsizlik yapıyorlar, vuramazlar.
Kurtar beni.
Lan vurmayın lan. Çocuk koşuyor.
Motorum yanıyor.
Baturay'ı vurmayın, Baturay'ı vurmayın. Bak vurmayın Baturay'ı.
Benim motorum yanıyor.
Motoru yanıyor.
Motor ilerlemiyor, yanıyor.
Beyler Enes'i salın, zaten aşağıda zıplayamayacak.
Lan tekerimi patlattı amına koduklarım. Allah ekber, Allah ekber geliyor. Aa, yok yetişmez o. Aa yanıyorum. Allah yanıyorum.
Ben Enes'i salın.
Aa motor motor motorum yok, sıkmayın lütfen. Arkadaşlarım bana bir motor getirin, burada kaldım.
Aa patladı.
Ben,
Baturay.
Beyler,
Baturay'ı bana salın, Baturay'ı bana salın.
Beyler nasılsınız?
Baturay'ı vurmayın.
beyler.
Beyler nasılsınız?
Bir dakika. bir dakika, bir dakika.
Baturay buraya kadar bir motor verir misin Allah için?
Acı çektire çektire teker-
Baturay bana bir motor ver.
Kardeşim gel atla sırtıma.
Ay Baturay.
Ben motor getirdim oğlum.
Aşağıya sadece motoru ulaştık.
Lan şerefsiz, beni niye vurdun?
Pardon. Ya yemin
Muhammed ya.
Yemin ediyorum.
Oğlum ya.
Yemin Gel.
Siz önden yarın. Siz önden yarın. Ben arkadan geleceğim, tamam mı?
Enes sonunda şunu akıl edebildin ha.
Gel gel. Salak ne yapıyorsun?
Yapma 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 yapma. Ufak bir şaka yapayım dedim.
Bir motora. Yandan git bak, soldan git.
Gel, gel. Gel Ben senin solundan gideyim.
Benle birlikte gel.
Aynen.
Oha,
Ben senin solundan
Hadi üç.
Yerde tutanmışken öldürülür mü lan insan?
Hadi. Hadi beyler, savunmalı savunmalı.
Enes'i vurmayın, Enes'i vurmayın.
Batu Muhammed Batur öldü.
Enes'i vurmayın denildi.
Baturay, Baturay nereye gidiyorsun Baturay? Baturay coştu gidiyor havada.
Bekleyin, belki glide yapabilirim, belki glide yapabilirim.
Kanka olmuyor, ben de denemiştim az önce, olmuyor.
Aaaa! Allah belanı.
Yap, yap, yap.
Bunlar ne lan? Deniz şeyleri var.
Küt.
Buradan nasıl geçeceğim? Beyler çok ince bir yol var lütfen. İnsan olup arkadaş olup burayı.
Hadi oradan uç kardeşim.
Uçmaya çalışıyor.
Kanka
Allah!
Buradan düştüm ha.
Ah ah ah!
O kanka Direkt jetlere atlayaydın ya.
Ya geri zekalı!
Uçtun.
Acaba dört tane roket araba aynı anda birbirine çarparsa ne olur?
Hadi testini yapalım.
Oğlum bayağı bir kalabalığız lan, şuna baksana arka tarafa.
arkadaşlar, bugün sizlerle
Arkadaşlar.
Ananı sikeyim, yandı harita yandı. Harita yandı.
<laughs> Harita yandı.
Beyler lav var beyler.
Valet amına koyayım.
Beyler yavaş gidin beyler, insan olun. Selam Mervan.
Selamünaleyküm Enes.
Lavları görüyor musunuz? Roket arabalar lavların üstüne uçuyor.
Cidden lav var.
Ne lavı ya?
Lav var oğlum, görmüyor musun?
Oo, paso roket basıyoruz herhalde bu haritada.
Benim benzinim bitmiyor.
ben
Roket
Hadi Mervan yetiş artık ya.
Kardeşim ikimiz de roket basınca yetişemiyorum.
Hadi Mervan ya, erkek ol birazcık.
Bittin lan sen.
<laughs> Roket taklası.
Erkek değilsin dedi Mervan sana.
Koydum Mervan'a.
Bu çok çabuk bitecek yalnız.
Mervan yoksa erkek değil misin lan?
Keşke altı tur açsaydım ya. üç tur açtım. Neyse bir şey olmaz.
Tamam.
Erkek ol birazcık Mervan. Hep karı gibi davranmandan bıktım.
Enes, Enes birazcık frene bas. Erkek ol biraz, frene bas.
Hayır basamam.
Birinci kim?
Amına koyayım.
Enes tek başına yarışmaktan bıktım.
Aha. Ara, araç kendi kendine gidiyor. Ne yapayım amına koyayım?
Birinci kim?
Beyler.
Ben bıraktım şu anda. Kendi gidiyor. Bakın.
Arkandayım Enes.
Bakın şu an bıraktım. Kendi gidiyor. Gaza basmıyorum amına koyayım. <laughs> Araç kendi gidiyor.
Çok büyük bir hata yaptın ha.
Kardeşim frene bas o zaman.
Aa, Vales geliyor. Vales sakin ol.
Al siktir, düz basamadım ya.
Ay spin attım ya.
Merhaba.
Benim roketim bitti.
Allah belanı versin Vales.
Aha ikinci.
Aha.
İkinci.
Ah anasını o siktir.
Muhammed. <laughs>
Uçuyorum.
<laughs> Ben bir ters bitirdim.
Muhammed taklattırdım. Hala birinciyim.
Beyler geri,
Hala birinciyim.
Aa patladım.
geri döndüm amına koyayım yanlışlıkla.
Sikerim böyle oyunu, ben oynamıyorum ya.
Beyler geri gittim yanlışlıkla.
<laughs> Birinciyim. Aa kazandım. Vallahi kazandım.
Beşinci oldum ya.
Kontrol edemedim.
Sonuna düştüm.
Yeah.
Kontrol edemedim Mervan.
Kazandım ama karışını.
Ben oynamıyorum.
Ya.
Ananı.
Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Güzel bir G T A beş haritaları oldu. Yeniden herkese teşekkür ediyorum. Kendinize bakın. Tam şuradaki videoya tıklayarak da çok güzel video gidebilirsiniz. Muhteşem son bilmecesine gidebilirsiniz. Bu bilmeceyi kimse çözemiyor. Ama aslında çok kolay çözülebilecek bir şey. Beyninizi kullanın ve bu bilmeceyi ilk çözen olun ve telefonu kazanın. Sıra sizde, saldırın. Beyninizi kullanın. Tam bir beyin sizde. Saldırın, saldırın, <laughs> saldırın. Şuraya tıklayın.